Said Hoca Matematik kanalına hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Sizlerle birlikte üç dört beş A Y T Soru Bankası'nın çözümlerini yapıyoruz. Bu çözümlerimiz iki bin yirmi altı üç dört beş A Y T kitabına göre ama elinizde iki bin yirmi beş varsa şu an ÖSYM test altıda herhangi bir değişiklik yok sevgili arkadaşlar. Hadi gel birinci soruyla başlayalım. Tabii soruya başlamadan beğenmeyi, abone olmayı ve en azından destek yorum atmayı unutmazsan sevinirim sevgili arkadaşım. Şimdi n bir tam sayı olmak üzere demiş. Bize logaritmanın bu değerlerini vermiş. E, x değerimiz n ile n artı bir arasındadır diyor. Fx fonksiyonunun tanım kümesi bir ile iki arasındaymış. Bakalım şimdi. Şimdi tanım kümesi, logaritmada tanım kümesi bir taban, logaritma tabanına bakıyorum. Bir de buradaki ifadeye bakıyorum. Her iki ifadenin de ne yapması lazım? Sıfırdan büyük olması lazım. O zaman x eksi n artı bir değerimiz sıfırdan büyük olacak. Şimdi bakıyorum. N değerimiz, pardon x değerimiz n ile n artı bir arasında. Hemen burada şunu yapabiliriz. Ee, benim o zaman burada x değerim nedir? N eksi birden büyük olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi n eksi birden büyük olacak. Burada aynı zamanda x değerim nedir? Şöyle diyelim. Ee, n ile n artı bir arasında. Şimdi n bir tam sayı. Ben buraya pozitif tam sayı değerleri verirsem. E, çünkü buranın e, x değerimizin, bu ifadenin pozitif olması lazım. E, n eksi birden en azından büyük olabilmesi için. E, ben buraya o zaman şöyle desem. Mesela n değerine dört desem. X değeri nedir? üçten büyük oldu. dört desem nedir? dört ile beş aralığında. O zaman benim tanım kümem nedir? X üçten büyük, dört ile beş aralığında. O zaman dört ile beş aralığında olur arkadaşlar tanım kümem. Mesela x yerine x diyelim ki n yerine beş yazalım. O zaman x büyüktür dört oldu. beş yazdım. beş ile altı aralığında. O zaman benim bu değerim, x değerim ne yapacak? Hmm, verdiğim n tam sayı değerine göre farklı farklı değer alacak. O yüzden bir ile iki arasında diyemiyoruz. Görüntü kümesine geldik. Görüntü kümesi bakıyorum, logaritma iki tabanında x eksi n artı bir ifadesinin neyini söylüyor? sıfır ile bir arasında diyor. Bakalım şimdi buna. O zaman ben bu ikiyi hem buraya hem buraya gönderirsem iki üzeri sıfır x eksi n artı bir iki üzeri bir. O zaman ne oldu? bir küçük eşittir x eksi n artı bir ifadem bu şekilde bir ile iki arasındaymış. Şimdi bakıyorum normalde x değerimiz nedir? Şöyle yazalım. X değerimiz normalde n ile n artı bir aralığında. O zaman ben bundan ne yapacağım? Bir n çıkartacağım. N'den n çıkardım. X eksi n.
N çıkarınca buraya ne kaldı? bir kaldı. Sonra da artı bir ekliyorum. Artı bir eklersem burası sıfır oldu. bir yaptı. X eksi n artı bir iki oldu. Evet. Benim bu görüntü kümemle bu ifade ne oldu arkadaşlar? Bana verdiği bak tanım kümesine göre yaptım bunu. Ee, benim bu görüntü ifademle eşleştiğine göre evet görüntü kümemiz sıfır ile bir arasında ne yapacağız diyeceğiz. Bu ifadeler nedir? sıfır ile bir arasında oldu. Şimdi daha sonra x sıfıra eşitse fx fonksiyonumuz. O zaman ben geliyorum bu fonksiyonu sıfıra eşitliyorum. Yani logaritma iki tabanında x eksi n artı bir ifadem sıfıra eşit. O zaman bunu bunun altına yazıyorum. X eksi n artı bir ifadem iki üzeri sıfır. O zaman burası bir mi? bir. O zaman bu birler gider mi? Gider. O zaman x eşittir. Ne oldu arkadaşlar? N'e eşit. E benim n tam sayı olduğuna göre o zaman x'imiz de nedir? Bir tam sayıdır diyeceğiz. Cevabımız A seçeneği. Geldik ikinci soruya. iki bin yirmi iki A Y T sorusu. Kenar uzunlukları x, y ve birim dikdörtgenin alanı bu şekilde veriliyormuş. Bu dikdörtgene logaritmik dikdörtgen denir. Kare şeklinde bir logaritmik dikdörtgenin çevresi nedir diyor. Yani neymiş? Kareymiş. O zaman şöyle yapalım. Bir kare alalım. X, x dersem o zaman benim ln a değerim dikdörtgenin alanı a birim kareymiş ya. O zaman e, bu karenin anlamında karenin alanı ne yapıyor arkadaşlar? Şöyle oluyor. X kare eşittir ln x çarpı ln x artı bire eşittir diyeceğiz. Şimdi e, pardon ln şöyle x şuraya ln x kare yazıyoruz. Yani a değerimiz alan bu şekilde yazdık. Şimdi böyle bir ifadeyi ne yapıyorum? Şu ikiyi aşağıya indirdim. Yani iki ln x eşittir ln x çarpı ln x artı bir. O zaman ben ln x'e a dersem ln x'e hemen şöyle yapıyorum. O zaman burası ne yaptı? iki a yaptı. Eşittir. Burası a kare yaptı artı bir. Bu ifadeyi de karşıya atıyorum. sıfır eşittir a kare eksi iki a artı bir yaptı. O zaman burası a eksi birin karesi geldi. O zaman a değerimiz ne geldi arkadaşlar? bir geldi. A dediğimiz neydi? Ln x. Ln x değerim bir ise o zaman bu e'yi bunun altına alırsam x eşittir ne oldu? E üzeri bir oldu. Bunun çevresini soruyor. Yani ben bir kenarını e olarak buldum. O zaman çevresi de ne yapar arkadaşlar? dört e bulunur. Cevabımız A seçeneği. Geldik üçüncü soruya. Boş havuzun açılan bir havuz ile dolmaya başladıktan sonra H metre seviyesine T dakika zamanda geldiğini gösteren grafik vermiş. Buna göre havuzdaki suyun yüksekliği sekiz metreden on metreye yükseltebilmesi için kaç dakika geçmesi lazım? Şimdi T süre yani bir dakikada yüksekliğini veriyoruz. O zaman ben T yerine bir yazdığımda logaritma iki tabanında M ne olacak arkadaşlar? dört. O zaman bunu bunun altına yazdığımızda m değerimiz nedir? iki üzeri dörtten on altı oldu. O zaman benim m değerim burası on altıdır. Şimdi geliyorum, biraz daha yaklaştırdım. Şimdi geliyorum sekiz yazdığımda diyor. O zaman biz de buraya sekiz yazalım seninle birlikte. T yerine sekiz yazıyoruz. O zaman sekiz saniyedeki yüksekliğimiz logaritma iki tabanında on altı çarpı sekiz. Şimdi geliyorum, bunu ben nasıl yazarım? iki üzeri dört şeklinde. Bunu nasıl yazarım? iki üzeri, yani pardon, yüksekliklerin farkını soruyor. Hemen şunu bir geri alalım. Geri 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 aldım. Ee, on altı çarpı t ifadem sekiz neymiş? E, santimetre yükseklikte. O zaman ben bunu bunun altına aldığımda on altı çarpı t eşittir iki üzeri sekiz. E, iki üzeri sekiz ifademizde nedir arkadaşlar? iki yüz elli altı. iki yüz elli altıyı on altıya böldüğümüzde de t değerimiz nedir? on altı. Demek ki sekiz metre olabilmesi için on altı dakika geçecek. Şimdi diyeceğim ki bu sefer on metre olabilmesi için o zaman on altı çarpı t eşittir on metre. O zaman bunun altına yazdık. on altı t eşittir iki üzeri on. iki üzeri on da nedir arkadaşlar? bin yirmi dört. Ee, bunu buna bölelim veya şöyle diyelim. iki üzeri ondur bu. Bu da iki üzeri dörttür. Sadeleştirirsek t değerim ne gelir? iki üzeri altı gelir. E, iki üzeri altı değerimiz de nedir arkadaşlar bizim için? altmış dörttür. O zaman demek ki on metre gelebilmesi için de altmış dört dakika geçmesi lazım. Aradaki mesafeyi soruyor, süreyi soruyor. altmış dörtten de on altıyı çıkardığımızda kırk sekiz dakika geçmesi lazım diyeceğiz. Evet, elimizde bir üstel fonksiyon var. Bu fonksiyon artan olduğu bilindiğine göre diyor. O zaman burası artansa a değerimiz nedir arkadaşlar? Sıfırdan büyüktür demeyeceğiz. Sıfırdan büyük değil. A değerimiz ne diyeceğiz arkadaşlar? Evet, birden büyüktür. Böyle olduğunda burası artan oluyor. A değerimiz bir ile sıfır aralığında olduğunda da nedir? Azalandır diyeceğiz. Şimdi o zaman geliyorum. Yani ben buraya bir değer verebilirim. Artandır diyor. beş üzeri x diyebilirsin yani buna. beş üzeri eksi x diyor. Şimdi bakalım, beş üzeri eksi x'e dönüştü bu fonksiyonumuz. Ben bu eksiyi şöyle yazabilirim. beş üzeri eksi bir üzeri x. E bu da bir bölü beşe eşittir. bir bölü beş üzeri x'tir. O zaman benim bu bir bölü beş ifadem sıfır ile bir aralığında azalan olduğu için evet burası azalandır diyeceğiz.
Şimdi geliyoruz. Eksi fx demiş. Yani o zaman eksi fx dersek eksi beş üzeri x'e eşit. Böyle bir fonksiyon artan mıdır azalan mıdır? Birkaç değer yazabilirsin. Yani bu ifadem artansa eksi yazdığımızda bu ifademiz ne olacak arkadaşlar? Azalandır diyebiliriz. Yani burada e, mesela x yerine bir yazalım. Sonuç ne oldu? Eksi beş. X yerine iki yazalım. Sonuç ne oldu? Eksi yirmi beş. Bu değerim artarken bu değerim azalıyorsa o zaman bu fonksiyon azalandır diyebiliriz rahatlıkla. O zaman bu ifade nedir? Azalandır dedik. Bunun da azalan olduğunu iddia etmiş. Yani ben eksi beş üzeri eksi x. Şimdi istiyorsanız burada değer yine verelim. X yerine bir yazarsak eksi bir bölü beş oldu. X yerine iki yazarsak, iki yazarsak dikkat, bu iki yazınca bunu kapsamaz. Sadece beşin üzerindedir. O zaman eksi bir bölü yirmi beş oldu. Benim bu değerim artarken hemen buraya dikkat. Negatif. Pozitif gibi düşünürsem bir bölü beş daha büyük. Ama negatif olduğu için eksi bir bölü yirmi beş nedir? Daha büyük oldu. O zaman burası artarken burası da artıyorsa bu fonksiyonumuz artandır, azalan değildir. Evet, elimizde bir yine üstel fonksiyonun grafiği verilmiş. Buna göre grafikleri verildiğine göre diyor a çarpı b ifademiz nedir diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım bu fonksiyonlar nasıl bu hale gelmiş? Ve buralar dikkat ettiysek nedir? Simetrik. Simetri. Yani ben buraya a dersem o zaman buraya da eksi a dediğimde bu değerler birbirine eşit olacak. Yani ben a demeyelim de buraya k diyelim. Böyle. Şimdi bu ifadeler simetrik olduğu için buraya k dediğimde, buraya eksi k dediğimde bu değerler eşit. O zaman fx fonksiyonu ax'ti. O zaman x gördüğümüz yere a üzeri k yazdığımda eşittir diyeceğim. Gx b üzeri eksi k birbirine eşitmiş. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Şunu yapabiliriz. Ben a üzeri k eşittir. Bunu ben şöyle yazabilir miyim? bir bölü b üzeri k şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Şimdi bunları içler dışlar yaparsak a üzeri k çarpı b üzeri k eşittir ne oldu? bir oldu. O zaman ben geliyorum a çarpı b üzeri k değerinin bir olmasına. Şimdi bu k herhangi bir değer. Yani bu sıfır olma ihtimali yok çünkü sıfırdaki değer bu. O zaman bunun bir olabilmesi için arkadaşlar tabanın ne olması lazım? bir olması gerekir. Taban bir olacak ki sonuç bir olsun. O zaman bizdeki bu A B çarpımları nedir? bire eşittir diyeceğiz. Geldik iki üzeri x fonksiyonun grafiğiyle sırasıyla aşağıdakiler uygulanıyor. Y eşittir x'e göre simetriği alınıyor. Şimdi bakalım fonksiyonun grafiği iki üzeri x'in grafiği nedir arkadaşlar? Hemen bakıyoruz. Artan bir fonksiyon. sıfır yazınca birden geçecek. Ama bu fonksiyonumuz arkadaşlar nedir? Asla X eksenine dokunmayacak, sıfır olmayacak. Şimdi y eşittir x'e göre simetrik. Y eşittir x'e göre simetrik almak ne demek arkadaşlar? Fonksiyonun tersini almak demek. O zaman ben iki üzeri x'in tersini almak ne demek? O zaman logaritma iki tabanında x haline getirdik fonksiyonumuzu. Ee, yani o zaman logaritma iki tabanında x'in grafiğini ne yapacağız? Çizebiliriz burada. Veya şöyle düşünebiliriz. Y eşittir x'e göre hocam ben bunun nedir? Simetrisini rahatlıkla alabilirim diyebilirsiniz. Bu şekilde diyebiliriz. Yani nasıl olur o da? Bu da bu değerimiz, yani logaritma iki tabanında x değerimiz hiçbir zaman sıfır olamayacak. Sıfır olamaz ama o da nedir? Şöyle burayı şu şekilde şöyle ne yapacak? Geçecek. Logaritma fonksiyonumuz. Sonra x ekseninin önünde bir birim sola doğru öteleniyor. O zaman logaritma iki tabanında bir fonksiyon sola doğru ötelenmesini istiyorsak biz x artı bir yazıyoruz. Sağa doğru ötelenseydi eksi bir. O zaman logaritma iki tabanında x artı bir. Elde edilen grafik y ekseni yönünde bir birim yukarı. O zaman fonksiyonlarda y ekseni de arkadaşlar dışarıdan bir müdahaleyle o zaman artı bir ne yapacağız? Ekleyeceğiz seninle birlikte. O zaman cevabımız ne geldi arkadaşlar? B seçeneği gelmiş oldu. Verilen üstel fonksiyon verilmiş. Fx ve gx birer üstel fonksiyonmuş. Olmak üzere fx çarpı gx üstel bir fonksiyondur. Şimdi e, benim burada a üzeri x ile alakalı sadece fx ile alakalı bir bilgim var. O zaman bak şimdi ben fx, evet hocam bu nedir? Üstel bir fonksiyon. Ama sen gx'e de şöyle bir şey dersen, mesela l çarpı a üzeri eksi x dersen. Hocam bir tane değer yazsan yeter, olmayacak. O zaman bu ikisini çarparsan k çarpı l çarpı üstleri de topluyorum a üzeri sıfırdan bir yaptı. bir olduğunda tabanımız üstel fonksiyon değildir. Çarptığında ne oldu? Olmadı. bir bölü fx üstel fonksiyondur. Yani ne oldu? bir bölü k çarpı a üzeri x. Bu da nedir arkadaşlar? bir bölü k çarpı a üzeri eksi x'tir. Tabanımız hala üstel fonksiyon özelliğini kaybetmedi. Üstü negatif olabilir. Yani bu üç üzeri x iken mesela a değerine üç yazarsak bir bölü üç üzeri x haline gelmiş olur. Yani bu üstel fonksiyon olarak ne yapacak? Devam edecek. F yerine eksi x yazdığımızda bir bölü fx'e eşitmiş. Yani bakıyorum şimdi.
E, x gördüğüm yere eksi x yazıyorum. K çarpı a üzeri eksi x eşittir bir bölü k çarpı a üzeri x. Şimdi içler dışlar yaptığımızda bak yerine yazdım. Eksi x dediğimde x gördüğümüz yere eksi x yazdım. İçler dışlar yaptığımızda durum şöyle oluyor arkadaşlar. bir eşittir k çarpı k çarpı a üzeri sıfır. O zaman burası bir. K'nın karesi bire eşit. Bu her zaman olur mu? Hayır. K'nın değerini bilmiyoruz ki. O zaman bu değerimiz de her zaman olmaz arkadaşlar. Her zaman dediği için nedir? B seçeneği diyeceğiz. Böylelikle bu testimizin de sonuna geldik. Umarım video faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.